Evet Çidolettin.
Benim bütün videolarımda var biliyor musun?
Yok yok şey şurada kedi var ya, yavru kedi.
İkisi de benim videolarımın çoğunda vardı.
Gerçekten.
Selam. Şimdi şöyle bir durum var. Spordan geldim ama e, evde sular kesilmişti. O yüzden ben de boş durmamak için hemen hızlıca şöyle bir evi temizledim. Normalde ilk başta e, bir duş alacaktım <laughs> tabii haliyle ama öyle olamadı. Maalesef planlarım suya düştü. Bir de bugün bir arkadaşımla buluşup sinemaya gideceğim. Onun için de e, böyle öğlen seansına gideceğim. Onun için de dedim ki ilk önce madem sular gelene kadar gelecek gibi böyle sızıntı halinde akıyor. E, o yüzden hemen dedim bir etrafı toparlayayım, süpüreyim. En azından kafamdaki bazı şeylere tik atmış olurum. Bu benim için çok önemli. Şimdi o yüzden hızlıca bir şöyle bir şu ortalığı süpüreyim. Giderken de robotu salmayı planlıyorum. En azından akşama doğru eve geldiğimde güzel bir ortam bulurum. Bu da benim için çok önemli. <laughs> Görüşürüz. Ne oldu biliyor musunuz? Hala sular gelmedi ama ben çok acıktım. Hemen o yüzden içme suyu koydum. İki yumurta haşlayacağım. Birazcık peynir zeytinle bir kahvaltı yapacağım. Böyle bugün çok şekilci olamıyorum kahvaltıda maalesef. Öyle olsun isterdim aslında. Kendimi mutlu hissediyorum öyle ama maalesef elimizden gelen bugünlük bu kadar. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım bir yandan da. Sen dönüyor muydun ya? <laughs> Çok iyi. Şöyle bir peynir var biraz.
Şu kadar yeter. Az yapacağım artık kahvaltıyı. Ben inceldim. Spor yapmaya başladığımdan beri çok inceldim ama kilo veremiyorum. Ben kilo vermek de istiyorum. Benim fazlam var. Ben bir elli beş boyundayım. elli beş elli altı kilo arasındayım. Yani öyle olmaması gerekiyor. Bence elli olmam gerekiyor. Ben elli iken mutluydum yani. elli olacağım o yüzden. Bugünden itibaren bazı tuşlara basıldı. Ben meğersem kahvaltıyı çok fazla yapıyormuşum. Bunu da nasıl fark ettim? İzlediğim kendi vloglarımda fark ettim. Bir kahvaltı hazırlamışım daha önceki vlogda. üç kişi doyar. Bunu artık bırakıyoruz. Yani zeytini bile çok fazla değil yani. beş altı tane yiyeceğim. Ekmek hiç yemeyeceğim. Bir de yeşillik doğrayacağım. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Gösteririm en sonunda. Hazırladım kahvaltımı sonunda. İşte böyle oldu tabağım. Bu kadar yeter değil mi artık bana? Kilo verme yolunda ilk adımımı atıyorum şimdi. Birazcık üzerine tuz ve karabiber ekleyeyim. Ee, benimle ilgili gereksiz bir bilgi. Ben karabiber delisiyim. Karabiber yiyebilmek için sevmediğim yiyecekleri bile yiyebilirim yani. Sırf karabiber tüketebilmek için. Burada da patates haşlanıyor. Patates kavurması yapacağım. Bir yandan aklıma o geldi. Bir yandan onu koyayım dedim ocağa. Haşlanmak üzere. Altını kısayım biraz. Şöyle kapağını açayım biraz. İşte o haşlansın, ben de kahvaltımı yapayım orada. Hazırlandım şimdi. Arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Sinemaya gideceğiz. Filmin adını unuttum. Yani o teklif etmişti. Bana her türlü uyar zaten. Nöbet ertesiyim. Böyle giyindim bir de. Öyle. Bay bay. Galiba diğer şehirlerde herkes kışlık montuna geçti. Ama Adana'da hala gördüğünüz gibi kısa kollularla geziyoruz. Ama birazcık mevsim geçişi olmaya başladı. Ben artık ne giyeceğimi bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir şey var. Kışlıkları meydana çıkartmam gerektiğini anladım artık. O yüzden de giyinme odasında birazcık düzen yapmam gerektiğini düşünüyorum. Ve bugün artık start vereyim dedim. Şöyle yaptım. İlk önce hemen sirkeyle ıslattığım bir bez arınalım diye. Sirkeyle ıslattığım bezle ilk önce biraz tozları aldıktan sonra kışlıkları biraz yerleştirmeyi düşünüyorum.
Kamerayı da nereye koyacağımı bilemedim. Sizi rafa koydum o yüzden. Şu an buralar biraz fazla karışık. O yüzden her yeri görmeseniz daha iyi olur. Sizi şimdi buraya kaldırayım biraz da. Bu arada kamera aldım. Bir önceki vlogda dilemiştim ya. Artık yeni kameraya geçmek istiyorum. İnşallah herkesin her istediği olur diye. Hiç beklemiyordum gerçekten yeni kameraya geçmeyi. Yani bekliyordum da yani bu kadar kısa geçmeyi beklemiyordum. Planımda henüz yoktu. Ama oldu. Galiba direkt kapım açılmış o arada. O yüzden her an dilek dileyin bence. Şimdi iki rafı boşaltıp temizlediğim için hemen orayı yerleştirmeye başlayacağım. Soyunma odasının yüzde ellisini hallettim. Ee, çok az bir vaktim vardı. Bir de bu arada birkaç tane kargo gelmişti. Onları da biriktirmiştim. Beraber açalım istedim. Tamam, buldum. Ev alışverişi. Evin ihtiyacı bitmiyor. Ha. Evet. Bende olmayan bir şey ve kesinlikle ihtiyaç. Gerekli bir şey. Hemen göstereyim. Kaşıklık. Ama bu şekilde. Böyle. Böyle. Ve böyle. Gerçekten benim ihtiyacım vardı buna. Bu da çerçeve sanırım. Bakıyorum. Güzel bir şeymiş. Böyle bir çerçeve. Ben şey yapacağım. Şurada bir duvar var. Ee, ilk önce tabii ya boya da, ya da duvar kağıdı yapmayı planlıyorum. Oraya böyle farklı çerçeve modellerinden oluşan bir köşe yapacağım. Köşe değil de işte çerçevelerden oluşan bir duvar bölümü yapacağım. Üzerine aplik koyacağım. Altına da böyle şık bir puf tasarımı bulursam öyle bir şey almayı planlıyorum. O yüzden beğendiğim çerçeveleri yavaş yavaş toplamaya başladım. Hepsinin aynı olmasını istemiyorum. Böyle o görüntüyü sevmiyorum. Böyle hepsi farklı farklı ama birbirine de uyumlu gibi gözüken bir bölüm yapacağım oraya. Evet. Ben bunu şimdilik kutusunda tutayım. O zamana kadar bir şey olmasın. Ki bilir, kim bilir ne zaman yaparım çünkü. Evet. Bu arada ben bunların hepsini geri dönüşüme atıyorum.
Yani kendim bildim bileli ben geri dönüşüm yapıyorum. Ve çocuğuma da öğrettim. O da her şeyi ayırabiliyor yani. Şu yaşta üç yaşındaki çocuk e, geri dönüşümü, organik atığı falan biliyor. Hı. Yine bir e, ev alışverişi, mutfak alışverişi. İlk önce onları açayım. Sonra kişisel alışverişlerimi göstereceğim. Zwilling'den. Evet. Çok büyükmüş. <laughs> Ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bu resmen profesyonel pasta düzgünleştiricisi gibi bir şey. Gerçekten çok büyük. Benim dolabıma bile sığmayabilir. Hiç beklemiyordum böyle olmasını ya. Neyse. Ama belki de daha çok işime yarayacak. Bu da e, Stop Toast. E, bu şey ya, pilav karıştırıcısı. Yani bu pilav karıştırıcısı gerekli miydi bilmiyorum ama böyle silikon gibi bir yapısı var. O yüzden kesinlikle işime yarar diye düşündüm. O yüzden aldım. Sonra bunda bu da silikon gibi. Ya ben tefallere çok üzülüyorum ya da granit tencerelere, tavalara. Tahta bile bence çok yararlı gelmiyor onlara. O yüzden böyle silikon yüzeyler daha hoş ve kaliteli olmasını çok istiyorum. O yüzden gıdaya temas ettiği için de bu markanınkini tercih ettim. Şöyle. Hı. Bir de kozmetik var biraz. Bayağı güzel ambalajlamışlar dökülmesin diye. Makyaj temizleme suyu. Herkesin bildiği bir şey. Bunu da şimdi az önce açmıştım. Hı. N Y X'ten, N Y X'te kampanya vardı. Oradan aldım. Eyeliner. Ha, kalem, tamam. Böyle kalem eyelinerları çok seviyorum. Daha rahat bunlarla e, eyeliner çekebiliyorum. Ama sıkıntı şu. Bunlar daha hızlı mı kuruyor? Öyle bir şey. Ya da daha hızlı bittiği kesin de. Diğeri bir yıl gidiyor bana. Çok makyaj yapmıyorum zaten. Ama bu çok hızlı kuruduğu için belki bitiyor olabilir. Bakayım, başka bir şey yok. Ve allık. Ben ıslak allıkları çok seviyorum. Bu rengi de çok güzel. Bunu aldım. Sonra renkli bir balmış. Bakacağım ona da. Çok güzel gözüküyor. Bu da güneş koruyuculu bir e, B B krem gibi bir şey aslında. Normalde fondöten kullanmayı pek sevmediğim için bu tarz şeyleri kullanmayı seviyorum. Yani S P F ile birleşsin, bir aradan çıksın gibi. Kat kat yüzüme bir şey sürmeyi sevmiyorum. Çok kaşınıyor yüzüm. Çok rahatsız oluyorum. Kaşındığında dokunduğumda bozuluyor yaptığım şey. O yüzden böyle şeyleri, tek bir parça olan ürünleri seviyorum. Alışverişim bu kadardı.
Ee, birkaç tane de mağaza alışverişim var ama onları açtım, yıkadım da artık kombin yaparken görürsünüz diye düşünüyorum. O zamanlar görüşürüz bir de. Ben şimdi hazırlanıp dışarı çıkacağım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yemekten sonra bize şu Derya Balta'nın e, kaşık tatlısı perileri geldi. Ondan yapacağız şimdi. E, beraber yapalım istedim. O arada kamera açalım istedim. Belki biraz muhabbet ederiz. Bir yandan da tatlıyı yaparız. Beyazını ayırayım. Yumurta da çok güzel çıktı. Keşke çift sarılı çıksaydı. Bu arada Kıvanç da babasıyla e, yarış yapıyorlar. Araba yarışı oynuyorlar öbür odada. O yüzden o arada biraz daha sakin modda bir şeyler yapmak için e, ben de kaçmış oldum buraya. Murat benimle bir anlaşma yapıyor. Diyor ki şimdi çocuğu ben oynatayım. Sen de tatlım bitince uyut. Tarifte bir şeyler eksik ya. Bakayım. bir litre süt, iki yumurta sarısı, üç çorba kaşığı un, iki çorba kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker. Muhallebisi bu şekilde oluyor. Ha, muhallebi piştikten sonra vanilya, krema, labne ve kedi dili bisküvisi eklenecek. Çikolata sosu yapmam gerekiyor. Evde çikolata sosu yok. Onu kendim yapacağım. O yüzden.
Bu ne peki?
Krema. Şunu geri kıvırabilir miyim? Bir kere daha sık şöyle. İyice sık böyle ı diye. Dur bir dakika bırak. Şuradan sık ha.
Hı.
İki eline birden. iki eline birden.
Hı.
Hı. Hmm. Vanilya, krema, labne. Heh, bir de kedi dili bisküvileri. Şimdi bunu çırpacağız. Sen çırpabilir misin?
Hı.
Şey versem, mikser versem çırpar mısın?
Hı hı. E niye bununla çırpmıyoruz?
Yok, bunun için birazcık böyle hızlı çırpıcı.
Yorulduğunda bana ver, tamam mı?
Yoruldum.
Ne? Bu kadar kısa sürede mi?
Evet.
Tamam, peki. Şimdi senin de seveceğin bir noktaya geldik.
Bana da bir,
Bunları kırıp
bana da verebilir misin?
bak böyle tepsi vereyim. Hı hı, vereceğim.
Bunda da oynayacağım.
Bunları parçalayacaksın şimdi. Parçala. Bak böyle.
Bu benim olsun.
Böyle parçala hadi. Hayır. <laughs> Ye tamam, tadına bak.
Bu, bunu ben neyden?
Kendi başına mı yiyeceksin? Al.
Bunun üstünde kim mi var?
Sim değil onlar, şeker. Toz şeker. Kedi dilleri. Bunun adı kedi dili.
Hı?
Bunun adı kedi dili.
Kedileri mi?
Kedi dili. Hayır, daha fazla alamazsın.
Bunun adı kedileri mi?
Evet.
Niye kedileri?
Öyle koymuşlar.
Aa, anne benim, bana bak.
<laughs> Gördüm.
Sen, sen de ne?
Kedi dili bisküvisi. Kedi dili bisküvisi.
Ben kedi dili mi istemişim?
Evet.
Kedi dili ve sevesine benzedim.
Bol kremalı oldu bu. Çünkü kedi <laughs> bisküvisi biraz az oldu. Ay.
İstersen verebilirim.
Ne? Kime vereceksin?
Bunu verebilirim.
Neden? Neden?
Senin için
Teşekkür ederim. İstemiyor. Aa, atma içine. Biz on.
öptüm. Tamam.
Tamam, bunu ben kendim yiyorum.
Ah.
Tamam. Isır bir tane. Hı, tamam. Bu da benim olsun hadi.
Kremalı.
Hı hı.
Çok lezzetli.
Biraz yoğun olmuş ya.
Bu dildi. Bunun adı ne peki?
O fırça.
Boya fırçası mı?
Hayır. Böyle yemeklerin üzerini yağlamak için yağlama fırçası.
Ben de bilmiyorum.
Hayır.
Ya, babadan.
<laughs>
Baba.
Bir dakika Kıvanç, ben bir düzelteyim, sonra sen geri kalanı düzeltirsin. Yaydırayım, yetecek mi yetmeyecek mi bakmam lazım.
Her şeyi zaten sen yapıyorsun bu evde.
O şey doğru mu?
Hı.
Ama birazcık yardımım dokunuyor. Çünkü pişirirken yardım edemiyorum.
Sen zaten yardım etmezsen ben bu işleri nasıl halledeceğim zaten bu evde?
Hı hı. Halledemezsin.
İşte herkesin yardımı lazım değil mi? Herkes birbirine yardım etmeli.
Bütün çocuklar annene yardım ediyor ama eğitimciler yardım etmiyor değil mi?
Hı. Evet.
Neye?
Çünkü onlar eğitimsiz.
Eğitimciler sadece oturup çizgi film izliyorlar değil mi?
Evet.
Sonra beyinleri küçülüyor.
Evet. Boş boş değil mi?
Evet. Nerede duruyorlar? Hiç yardım et, babaları bile yardım etmiyor.
Evet.
Çünkü onlar eğitimci dairesi.
Evet. Tatlımı göstereyim bir dakika.
Ben bir kere parmak yiyeceğim. Parmakladım. Yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim?
Ye.
Ben banyo yaptım, saçlarımı kuruttum. Sonra şimdi kahve yapıyoruz annemle.
Hı hı.
Sonra babamla kahve içeceğiz.
Sen değil ama sen yatacaksın. Çünkü saat ona geliyor.
Hı. Dayan dayan.
Bu da bizi izlesin burada hadi. Hadi başla bakalım yapmaya.
Sonra
Hı.
ama ışık kaçırmamış.
Son, ya tamam. İlk, anlat kamerayı ilk önce.
Şimdi kahve yapıyorum.
Hı hı. İlk önce her zaman bardak konulur ama, tamam mı? Bunu unutma. Sonra düğmeye basılır. Neden biliyor musun? Çünkü sen düğmeye bastıktan hemen sonra kahveyi sıcak sıcak akıtmaya başlarsa elin yanar. O yüzden ilk önce bardağı hazırlıyoruz buraya, tamam mı?
Wow, canavarlar geliyor oradan.
Of yok, çok yoruldum. Çok güzel. Bardak benim. Bu da Murat'ın. Hı, tamam, o kendisi kapanır. Afiyet olsun.